Selamlar, merhabalar. Bugün harfli ifade işlem yapmanın üçüncü videosuyla bir aradayız. Evet, iç içe parantezi açma nasıl olacak? Aklınızda olsun. İç içe parantez olan sorularda ilk önce en içteki parantezi açın. Yani şurası bak, en içteki bu değil mi? Sonra onun dışındaki, sonra da onun dışındaki varsa şeklinde devam edeceğiz. Bakalım şimdi. Öncelikle bakın şu kısmı halledin. Peki bunu nasıl halledeceğim? Aynen öyle. Eksi iki ile bunu çarpacağız. Eksi iki x artı on. Parantez içimiz aynen şöyle olur. üç x eksi iki ile x eksi iki x eksi beş ile eksi iki artı on yapar. En içte de artı üçüm var. Daha sonra bu parantez içini halledelim. üç x eksi iki x, x, x yapar. on artı üç on üç. Dışarıda da dört çarpanımız var. dördü içeri dağıtalım. dört x artı elli iki olarak karşımıza gelecektir. Var mı sıkıntı? Güzel bir soru hocam. Devam, örneklerimiz daha çok. Eksi üçü içeri dağıtacağız burada. dört a eksi üç b eksi üç ile a'nın çarpımı artı üç a eksi yirmi dört. Önce burayı halledelim. dört a üç a daha yedi a eksi yirmi dört eksi üç b. Bunu iki ile genişlet, iki ile çarpalım. on dört a eksi kırk sekiz eksi altı b. Dışarıda da eksi dokuz b artı yirmi var. Toparlayacak olursak burayı on dört a'mız aynen kalıyor. Eksi on beş b ve eksi kırk sekiz artı yirmiden de eksi yirmi sekiz olarak karşımıza gelecektir. Var mı sıkıntı? Devam edelim. Öncelikle şu eksi iki içeri dağıtarak başlıyorum. En içteki parantez olduğu için üç x artı altı aynen kalsın. beş x eksi iki ile ikinin çarpımı eksi dört x artı iki eksi bir. Hatta şurayı da hızlıca çözelim mi? Neyse şöyle bir adım adım göstereyim. beş x eksi dört x x. Buradan da x artı bir kalıyor. Eksi yedi. altı içeri dağıtalım. üç x artı altı x artı altı eksi yedi olur. üç x artı altı x'ten dokuz x. altı eksi yediden de eksi bir gelecektir. Cevabımız dokuz x eksi bir olarak karşımıza gelecektir. Anlaşılıyor değil mi? Güzel. Herhalde bu da son örneğimiz, evet, bu videomuzdaki. <clears throat> Önce durdur sen çöz. Aşağı yorumlar kısmına cevabını yaz. Ben soruma geçeyim çözüme. Hocam bak ikisi de var. Önce tabii şunu yapalım, sonra bunu yapalım. Hiç fark etmez aslında ama yine de yapalım. yirmi üç eksi dört içeri dağıttım. Eksi dört x artı on altı. X içeri dağıttım. Artı dokuz x eksi beş x. Dışarıda da artı yedi var. Şimdi hocam şuradan dört x geliyor. Burada da eksi dört x geliyor. sıfır. Çok güzel. X'lerden kurtuldum. Evet, yirmi üç artı on altıdan ne geldi buradan? otuz dokuz artı yedi. Cevap ne geldi? kırk altı gelmiş oldu arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Evet. O zaman ben de sizlere şöyle yeni bir tane de soru yazalım.
Evet, bu yorumun cevabını aşağı, bu sorunun çözümünü aşağı yorumlar kısmına bekliyorum. Doğru yapan arkadaşı ne yapacağız? Sabitleyeceğiz. Görüşmek üzere. İç içe parantez açma bu şekildeydi. Bir sonraki videomuzda neyden bahsedeceğiz? iki veya üç parantezli ifadenin çarpımından bahsedeceğiz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.